dokuz aylık bir bebeğin hayatını karartan Küçük Albert Deneyi. Üçüz kardeşleri ayırarak hayatlarını kökten değiştiren üçüzler deneyi ve masum çocukların hayatını mahveden Monster Study. Bu deneylerin hepsi bilim adı altında yürütüldü. Ancak bu deneyler birçok insana ve canlıya zarar verdi. Bugün hala etik olup olmadığı konuşulan bu deneylere gelin hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Hepimizin belirli şeylere karşı bir korkusu vardır. Peki bu korkular doğuştan mı gelir yoksa sonradan edinilmiş midir? Bu soruya yanıt arayan John B. Watson tarihin en korkunç deneyini gerçekleştirdi. Rus psikolog Ivan Pavlov canlıların bazı şeylere karşı nasıl koşullandığını anlamak için bir deney gerçekleştirmişti. Bir köpeği odaya yerleştirdi, ona her yemek verişinden önce zili çaldı. Yemeği her gördüğünde salyalar içerisinde kalıyordu. Bir süre sonra zil çaldıktan hemen sonra yemek geldiğini anlamaya başladı. Zil onun için yemek demekti. Bir süre sonra ağzının sulanması, salyalar içinde kalması için zil sesini duyması yeterliydi. İşte bu aşamada köpeğin salya refleksi zil koşuluna bağlanmış oldu. Amerikalı psikolog John B. Watson, Pavlov'un köpek üzerinde gerçekleştirdiği koşullanma deneyini bir adım ileriye taşımak istedi. bin dokuz yüz yirmi yılında duygusal reaksiyonların da insanlar tarafından koşullandırılmış olabileceği konusunu araştırmaya başladı. Deneyin başrolü Albert B. olarak bilinen dokuz aylık bir bebekti. Evet, bir bebek. Psikoloji deneyi olmuştu. Psikolog Watson, küçük Albert'a normalde yetişkin insanların korktukları ya da sakındıkları şeyler göstermek istedi. Beyaz fare, tavşan, maymun, korkunç maskeler ve yanan gazeteler gibi objeleri dokuz aylık bebeğe gösterip tepkilerini analiz etti. Küçük Albert kendisine gösterilen hiçbir şeye karşı herhangi bir korku belirtisi bile göstermedi. Bunun Watson için büyük bir anlamı vardı. Korku insanların sonradan edindiği bir duyguydu. Watson bu kez deneydeki etmenlerde küçük bir düzenleme yaptı. Albert'a bir daha fare gösteren doktor aynı zamanda bir çekiçle metal bir boruya vurarak yüksek bir ses çıkardı. Küçük Albert doğal olarak yüksek sesi duyduğu zaman ürküp ağlamaya başladı. Watson bu koşullanma prosedürünü yedi hafta boyunca tekrarladı. Küçük Albert her seferinde gözyaşlarına boğuldu. Deneyin ilerleyen safhalarında Albert'ın ağlaması için yüksek bir sese gerek kalmadı. Küçük çocuk yalnızca fareyi görünce bile ağlamaya başlıyordu. Watson raporunda şunları yazdı. Fare gösterildiği an bebek ağlamaya başladı. Ani bir şekilde soluna döndü ve sol tarafına düştü. Kendini kaldırdıktan sonra o kadar hızlı bir şekilde fareden uzaklaştı ki masadan düşmeden önce onu zor yakalayabildik.
Küçük Albert tüylü ve beyaz olan her şeyden korkmaya başlamıştı. Deneyin sonucunda klasik koşullandırmanın korkuları oluşturabileceği ortaya çıktı. Yani evet, korktuğumuz çoğu şeye o şekilde koşullandığımız için korkuyoruz. Yani bize korkutucu gelen bir şey, biz onu korkutucu olarak gördüğümüz için bizi korkutuyor. Peki küçük Albert gerçekte kimdi? Bebeğe bu deneyden sonra ne oldu? Tabii ki deney psikoloji alanında büyük gelişmelerle sonuçlansa da birçok sebepten dolayı fazlasıyla eleştirildi. Öncelikle etik olarak birçok sorunu olan deney Albert'ın hayatını tamamen değiştirdi. Deney sırasında acı çektiği net bir şekilde görülebilen küçük Albert bu süreci yedi hafta boyunca tekrar etti. Küçük Albert'a deney sonrasında ne olduğu tam olarak bilinmiyor ama konuyla ilgili birçok rivayet var. Yazar Tom Bartlett'a göre Küçük Albert'ın annesi Arvilla Merritt aynı hastanede süt annelik yapıyordu. O devre göre sosyal statüsü hastanenin diğer çalışanlarına göre daha düşüktü. Maddi imkansızlıktan dolayı bebeğinin deneyde kullanılması teklifini geri çeviremedi. Finding Little Albert kitabına göre ise annesinin Küçük Albert'ın üzerinde yapılan deneylerden haberi yoktu. Deneylerin farkına vardığında bebeğini alıp ortadan kayboldu. Bebeğin gerçek akıbeti ise daha sonradan ortaya çıktı. Douglas Merritt isimli bebek on Mayıs bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde hidrosefalus yani beyinde su toplaması sebebiyle altı yaşında hayatını kaybetmişti. Sizce ruhun bir ağırlığı var mıdır? Cevabı merak ediyorsanız bu sorunun cevabını merak etmiş birinin yaptığı deneylerden bahsedeyim. Duncan MacDougall adlı bir doktor bin dokuz yüz yedi yılında sıra dışı bir dizi deney yaptı. Ölen insanların yirmi bir gram kaybettiğini, bunun da ruhun ağırlığı olduğunu iddia etti. Ruhun bir kütlesi olması gerektiğini düşünen MacDougall, bu yüzden ruhun tartılabilen bir ağırlığı olabileceğine inanıyordu. Bunu kanıtlayabilmek adına ölmek üzere olan hastaları ölümden önce, ölüm anında ve ölümden hemen sonra hassas bir tartıda tartarak hastaların ne kadar ağırlık kaybettiklerini ölçtü. Elde ettiği sonuç yirmi bir gramdı. Popüler kültürde önemli bir yer edinen bu deney pek çok tutarsızlıktan dolayı bilim dünyasında kabul görmedi. MacDougall ölmek üzere olan altı hastayı sıra dışı deneyi için bir huzur evinden seçti. Bu hastaların dört tanesi veremden muzdaripti, bir tanesi diyabet hastasıydı, diğeri ise belirtilmeyen bir hastalığa sahipti. Fazla zamanı kalmayan ilk hastayı hassas terazisine yatırarak tarttı. Ter, idrar, oksijen gibi kayıpları da hesaplamasına ekledi ve beklemeye geçti. Nabız ölçümleriyle geçen yaklaşık dört saatlik bir beklemenin ardından hasta son nefesini verdi. Hastanın cesedini ölçtüğünde ağırlık kaybının yirmi bir gram olduğunu gördü. Bu hastanın ardından diğer hastaları da aynı şekilde ölçtü. Aradaki kayıp yine yirmi bir gramdı. Yalnızca bir hastada ölüm anında yirmi bir nokta üç gramlık bir kayıp olduğunu fark etti. Fakat Köpekleri yeterince iyi ayarlamamış olabileceği düşüncesiyle bu sonucu göz ardı etti. Benzer yöntemi bu kez on beş adet köpekle denedi. İnsanların aksine köpeklerin önemli bir ağırlık kaybetmediklerini gördü. Bunun nedenini ise köpeklerin ruhunun olmayabileceği fikrine bağladı. Bu enteresan deney bin dokuz yüz yedi Nisan'ında American Medicine dergisine yayınlandı. Deney şaşırtıcı olmayan bir şekilde medyanın ilgisini oldukça çekmeyi başardı. Ancak bilim camiasında pek de ciddiye alınmadı. Saygın tıp dergisi Lancet'a göre doktor ve onun yardımcıları bulguları istedikleri yöne çekmişlerdi. McDougall bu makalesinin yayımlanmasından sonra dört yıl boyunca sessiz kaldı. bin dokuz yüz on birde bu kez çok daha çılgınca bir fikirle sahneye çıktı. Ruhun bedenden ayrılış anını fotoğraflayacaktı. Bunu başarabileceği düşüncesiyle bazı denemeler yapsa da tabii ki başaramadı. Bu iddiasından dokuz yıl sonra kırk iki yaşındayken karaciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümünü beklerken kendi bedenini de yakından inceledi ve izlediği en enteresan ölüm olarak söz etti. Hiçbir bilimselliği olmayan bu deney yine de popüler kültürde önemli bir yer edindi. Bu olayı anlatmasa da ruhun ağırlığı olduğu iddiasının popülerliği nedeniyle bir filme yirmi bir gram ismi verilmişti. Bugün ruhun gerçekten yirmi bir gram olduğunu düşünen hala çok sayıda insan bulunuyor. Şimdi de farklı ailelere evlatlık verilen üçüz kardeşler üzerinde yapılmış acımasız deneyi ve sonuçlarını inceleyelim. Bazı deneyler vardır. Herkes o deneyin sonuçlarını merak etse de etik kurallara uymadığı için bu deneyler gerçekleştirilmez. Elbette bazı durumlarda bu riski almayı göze alan bilim insanları etik kuralların dışına çıkarak çeşitli deneyler gerçekleştirir. Şimdi sizlere dördüz olarak dünyaya gelip birisi doğum esnasında hayatını kaybeden üç kardeşin hikayesini anlatacağım. Bu üçüzlerin hayatını tamamen değiştiren olay daha doğum sırasında başlıyor. on iki Temmuz bin dokuz yüz altmış bir yılında genç bir anne dördüzlerini dünyaya getirir. Doğum sırasında bebeklerden biri hayatını kaybeder. Sağlıklı bir şekilde dünyaya gelen üçüzlerse hastanedeki kontrollerin ardından New York'ta bulunan Louise Weiss Evlatlık Edinme Merkezi'ne gönderilirler. Üçüzler evlatlık edinme merkezinde kısa bir süre kaldıktan sonra özel olarak seçilmiş üç aileye verilir. Bu ailelerin çocuk yetiştirme şekilleri ve sosyoekonomik durumları birbirinden farklıdır. Daha önce de evlatlık edindikleri için evlatlık edinme merkezinde bu ailelerle ilgili gerekli bilgiler bulunur. Tüm bu işlemler Doktor Peter Neubauer isimli bir psikiyatristin gözetimi altında ilerler. Aileler çocuklarını alıp yetiştirmeye başlar. Ancak bir deneyin içinde olduklarından haberleri yoktur.
Evlatlık edinme merkezi her yıl çocukların gelişimini, zekasını ve davranışlarını gözlemlemek için evlere araştırmacılar yollar. Bu araştırmacılar ilk başlarda aileleri şüphelendirse de evlatlık verilen çocukların gelişimini ölçmek için gerçekleştirilen sıradan bir çalışma cevabını aldıkları için çok fazla üstünde durmazlar. Üçüz kardeşler on dokuz yaşına girdiklerinde olaylar açığa çıkmaya başlar. Üç kardeş de farklı evlerde farklı insanlara anne baba diyerek büyürler. Birbirlerinden haberleri yoktur. Ancak bazı garip olaylar yaşanmaya başlamıştır. New York Sullivan Meslek Yüksekokulu'na giden Robert bir takım garip olaylarla karşılaşmaya başlar. Tanımadığı insanlar kendisini Eddie adındaki biriyle karıştırıp onu tanıyormuş gibi davranıyordur. Hatta onun Robert olduğunu bilen bazı arkadaşları ona Eddie ismiyle seslenmeye başlamıştır. Bu garip olayların ardından ortak arkadaşlarının aracılık etmesiyle tanışan Robert ve Eddie bir araya geldikten sonra ikisinin de aynı tarihte doğduğunu ve Louise Weiss Evlatlık Edinme Merkezi'nden evlatlık verildiklerini öğrendiler. Görüntü olarak birbirlerinin neredeyse aynısı olmaları yetmiyormuş gibi aynı filmlerden hoşlanıp güreş sporuyla ilgilenen kardeşlerin hikayesi yerel bir gazetede haber oldu. Yerel gazete haberinin yayımlanmasının ardından haberi okuyan David, kendisinin neredeyse aynısı iki kişi görmüştü. Üstelik doğum tarihleri ve evlatlık verildikleri kurum da aynıydı. Böylelikle üç kardeş Robert, Eddie ve David bir araya gelmiş oldu. Sık sık birlikte vakit geçirip birbirlerini tanıyan üç kardeş daha sonrasında Üçüzler ismini verdikleri bir restoran dahi açtılar. Üçüzler bir araya geldikten sonra onları kimin ayırdığını araştırmaya başladılar. Ortaya çıkan sonuç Peter Neubauer isimli bir psikiyatriste çıkıyordu. Ayrıca hangi davranış ve özelliklere sahip olacağını anlamak üzerine yapılan bu deneyde tek kurban bu üçüzlerde değildi. Daha sonrasında Neubauer'un pek çok ikiz ve üçüzü deney için birbirinden ayırdığı anlaşıldı. Neubauer'un gerçekleştirdiği deney bin dokuz yüz seksen yılında tamamlandı. Lakin deneyin sonuçları bugün bile tam anlamıyla bilinmiyor. Etik arka planı ve bilimsel değeri tartışma konusu olan deneyin on bir bin sayfanın üzerinde olduğu düşünülen verileri Merkez ve Neubauer tarafından iki bin altmış beş yılına kadar mühürlendi. Neubauer'un endişesi deneyin etik yönü nedeniyle halkın kendisine sert tepki göstereceğiydi. Bu sebeple verileri mühürledi ve iki bin sekiz yılında doksan dört yaşındayken de hayatını kaybetti. Şu anda Yale Üniversitesi'nde saklanan veriler on bir bin sayfanın üzerinde. Bu verilerin on bin sayfası yayımlandı. Ancak çok ciddi bir sansürle yayımlandığı için veriler bilimsel olarak değerlendirilmiyor. Deneyle ilgili tüm detayları görmek için iki bin altmış beş senesinin beklenmesi gerekiyor.
Peki üçüz kardeşlere ne oldu? Üçüzler bir araya geldikten ve birlikte bir şeyler yapmaya başladıktan sonra o kadar da iyi anlaşamadıklarını fark ettiler. Üçünde de psikolojik sorunlar oluşmaya başlamıştı. Robert avukat olmak için restorandan ayrıldı. Eddie ise yaşadığı şeylerin üstesinden gelemeyerek bin dokuz yüz doksan beşte otuz üç yaşındayken intihar etti. Neubauer'un yaptığı bu deneydeki insanlardan en az üçünün de intihar ettiği biliniyor. Kardeşlere geri dönersek Robert günümüzde Brooklyn'de eşi ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Kendisi hedeflediği gibi avukat oldu. David ise New Jersey'de eşi ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Kendisi bir sigorta şirketinde çalışıyor. Ayrıca iki bin on sekiz yılında bu üç kardeşin hikayesi Üç Tanıdık Yabancı isimli biyografi belgesel türündeki bir filme konu oldu. Son olarak masum çocukların hayatını mahveden korkunç psikolojik deney Monster Study'yi sizlere anlatmak istiyorum. Kekemelik sorununun altında yatan sebepler arasında genetik bozukluklar ya da bir travma ardından edinilen rahatsızlıklar olduğunu biliyoruz. seksen yıl önce bu kadar emin değildik. Emin olmamızı sağlayan bilimsel deneyler ise tüyleri ürpertecek seviyedeydi. Özellikle psikoloji alanının büyük ilgisini çeken kekeleme sorunu bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gerçekleştirilen bir deneye konu oldu. Deneyin en büyük sorunu her şeyden bir haber yirmi iki çocuğun denek olmasıydı. Konuşma uzmanı Wendell Johnson, çocukluğunda konuşmada sorunlar yaşayan ve kekeleme sorunuyla boğuşan birisiydi. Yaptığı bir açıklamada bir konuşma uzmanı oldum çünkü bir konuşma uzmanına ihtiyacım vardı demişti. Wendell Johnson ve yüksek lisans öğrencisi Mary Tudor bin dokuz yüz otuz dokuz yılında kekemeliğe neyin sebep olduğunu merak ettiler. Bunun için seçtikleri yirmi iki yetim çocuğu konuşma terapisiyle iyileştireceklerini belirttiler. Bu aşamada çocuklar dahil herkes olacaklardan bir haberdi. Konuşma terapileri normalde katılımcıları rahatlatma amacı güden süreçlerdi. Mary Tudor'un deneyi ise rahatlatma kelimesinden oldukça uzak bir şekilde gerçekleşti. Tudor, konuşma problemi olmayan çocuklarda kekelemeyi ortaya çıkarmak istiyordu. Ayrıca kekeleyen çocuklara bir sorun olmadığını söylemenin ne kadar işe yarayacağını merak ediyordu. yirmi iki çocuğun içerisindeki konuşma engelli on kekeme çocuk hemen tespit edildi. Tudor ve beş çalışma arkadaşı her çocuğun konuşmasını dinledi ve onların konuşma yeteneklerini birden beşe kadar puanladı. Kekeleyen on çocuk iki gruba ayrıldı. Birinci grup I A deney grubu olarak adlandırıldı ve çocuklara siz kekeme değilsiniz direktifi verildi. İkinci grup I B ise kontrol grubuydu. Bu gruptaki çocuklara evet konuşmanız insanların söylediği kadar kötü denildi. Geriye kalan on iki çocuk ise iki gruba ayrıldı. altı çocuk I I A grubuna dahil edildi. Bu grup en tartışmalı ve etik olmayan grup olarak tarihe geçti.
Bu gruptaki çocuklar beş ila on beş yaşları arasındaydı. Hiçbir konuşma bozukluğu olmayan çocuklara konuşmalarının tamamen hatalı olduğu ve bunu acilen düzeltmeleri gerektiği söylendi. Son grup olan I I B'deki çocuklara ise herhangi bir konuşma bozukluğundan bahsedilmedi ve o çocuklara ne kadar güzel konuştuklarına dair iltifat edildi. Bu inanılmaz deney bin dokuz yüz otuz dokuz yılının Ocak ayından Mayıs ayının sonuna kadar sürdü. Tudor her hafta çocuklarla kırk beşer dakika boyunca konuştu. Kendi tezinde kekeme çocuklara kekemeliğinizi atlatacaksınız ve şu an konuştuğunuzdan çok daha iyi konuşacaksınız. Size konuşamıyorsunuz diyenlere kulak asmayın dediğini yazdı. Fakat bunların hiçbiri gerçek değildi. I I A grubunda kekelemeyen ve kekeme olarak nitelendirilen çocuklara Tudor şöyle demişti: Ekibimiz sizin ciddi konuşma bozukluklarına sahip olduğunuz kararına vardı. Bunu hemen durdurmanız gerekiyor. İradenizi kullanın. Kekelememek için ne gerekiyorsa yapın. Kekelemeden konuşamıyorsanız konuşmayın. Diğer çocukların nasıl kekelediğini görüyorsunuz değil mi? Onlar da başlangıçta aynı şekildeydi. Bu sözler masum çocuklar için tokat gibiydi. Yapılan bu acımasız telkinin ardından bazı çocuklar direkt olarak konuşmayı reddetti. Bunun yanı sıra okullarında da başarısız oldular. Deney hakkında açıklama yapan Tudor, o zamanlarda çocukların düzeleceğine inanmıştım. Ancak onlar üzerinde korkunç bir etki bıraktık ifadelerini kullandı. I I A grubundaki çocukların deney sonucundaki değişimleri hala tartışılan konular arasında yer alıyor. Normal şartlar altında herhangi bir konuşma bozukluğu olmayan çocuklara kekeme oldukları söylendiğinde çocukların özgüvenini kaybettiği, konuşma sırasında zorlukların ortaya çıktığı kanıtlandı. Bu bulguların yanı sıra kekeleyen çocuklara kekelemedikleri söylendiğinde konuşma sorunlarının engellenmediği de araştırmanın sonuçları arasındaydı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gerçekleştirilen bu deney birçok davaya da konu oldu. Normalde on üç buçuk milyon dolar ceza ödemesi istenen A B D'nin Iowa eyaleti dokuz yüz yirmi beş bin dolarlık bir meblağ ödeyerek bu insanlık dışı deneyin üstünü kapattı. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta sıradan üniversite öğrencilerinin nasıl birer mahkum ve gardiyana dönüştüğünü anlattığım korkunç Stanford hapishane deneyi yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.